Kaputu açmak istediğinizde önce kapının direğindeki mandalı çekiyoruz. Sonra kaputun altındaki mandalı sola doğru itiyoruz ve kaputumuz açılıyor.
Evet, Renault Clio aracımızın kaput tanıtımını yapıyorum. Sigorta kutusu, hava filtresi, akü, fren hidrolik yağı. Burası motorumuz, ana mekanizma. Burası motor yağı koyma yeri ve motor yağı ölçüm çubuğu da yine burada. Burada radyatörümüz var panelin altında. Burası radyatör suyu. Burası da cam silecek suyu. Renault Clio araç iç tanıtımı. Arkadaşlar, direksiyonun solundaki kolu yukarı kaldırdığınızda sağ sinyal, aşağıya indirdiğinizde sol sinyal yanıyor. Şuradaki sinyal kolunun kafasını iki kere çevirdiğinizde farlarımız yanıyor. Arkaya doğru itiklediğinizde uzun farlar, kendinize doğru çekip çekip bıraktığınız zaman selektör. Sağdaki kol ise aşağıya doğru silecekleri çalıştırıyor. Bu kadar. Burası gösterge paneli. Soldaki gösterge motor devir göstergesi. Ortadaki hız göstergesi. Sağdaki de yakıt göstergesi. Üstte de bilgi paneli var. Şurada kırmızı bir işaret var. Hemen şöyle yakından göstereyim. Bu işaret el frenin çekik olduğunu gösteriyor. Yani el fren çekik, araç hareket edemez demek oluyor. Şurada dörtlü flaşörümüz var. Burası araç kapı kilitleme. Zaten üzerinden belli olduğu üzere. Burası radyomuz. Burada klima sistemi var. Sıcak soğuk ayarlarını buradan yapıyoruz. Bu aracımız manuel 6 vites, 5 ileri 1 geri. İki tane frenimiz var bu araçta. Birisi elimizle çektiğimiz el freni, diğeri de ayak freni. Pedallarımızın isimleri soldan sağa doğru debriyaj, fren, gaz. Şu debriyaj, fren, gaz. Bu şekilde arkadaşlar. Bir de araç içi aydınlatmamız var. Araç içi aydınlatma da buradan yapılıyor. Bunu bile soruyorlar sınavda. Bilginiz olsun. Arkadaşlar, reflektör şehir içi yollarda 30, şehirler arası yollarda ise 150 metreden görünecek şekilde aracın arkasına yerleştirilir. Bijon anahtarı lastiğin üzerindeki bijonları sökmeye yarıyor. Kiriko aracımızı kaldırmaya yarıyor. Lastiğimizi değiştireceğimiz zaman.
Yangın söndürme tüpü, ilk yardım çantası, çekme demiri ve tablanın altında da yedek lastiğimiz var.
Ve kaputumuz açılıyor.
Evet, Renault Clio aracımızın kaput tanıtımını yapıyorum. Sigorta kutusu, hava filtresi, akü, fren hidrolik yağı. Burası motorumuz, ana mekanizma. Burası motor yağı koyma yeri ve motor yağı ölçüm çubuğu da yine burada. Burada radyatörümüz var panelin altında. Burası radyatör suyu. Burası da cam silecek suyu. Renault Clio araç iç tanıtımı. Arkadaşlar, direksiyonun solundaki kolu yukarı kaldırdığınızda sağ sinyal, aşağıya indirdiğinizde sol sinyal yanıyor. Şuradaki sinyal kolunun kafasını iki kere çevirdiğinizde farlarımız yanıyor. Arkaya doğru itiklediğinizde uzun farlar, kendinize doğru çekip çekip bıraktığınız zaman selektör. Sağdaki kol ise aşağıya doğru silecekleri çalıştırıyor. Bu kadar. Burası gösterge paneli. Soldaki gösterge motor devir göstergesi. Ortadaki hız göstergesi. Sağdaki de yakıt göstergesi. Üstte de bilgi paneli var. Şurada kırmızı bir işaret var. Hemen şöyle yakından göstereyim. Bu işaret el frenin çekik olduğunu gösteriyor. Yani el fren çekik, araç hareket edemez demek oluyor. Şurada dörtlü flaşörümüz var. Burası araç kapı kilitleme. Zaten üzerinden belli olduğu üzere. Burası radyomuz. Burada klima sistemi var. Sıcak soğuk ayarlarını buradan yapıyoruz. Bu aracımız manuel 6 vites, 5 ileri 1 geri. İki tane frenimiz var bu araçta. Birisi elimizle çektiğimiz el freni, diğeri de ayak freni. Pedallarımızın isimleri soldan sağa doğru debriyaj, fren, gaz. Şu debriyaj, fren, gaz. Bu şekilde arkadaşlar. Bir de araç içi aydınlatmamız var. Araç içi aydınlatma da buradan yapılıyor. Bunu bile soruyorlar sınavda. Bilginiz olsun.
Arkadaşlar, reflektör şehir içi yollarda 30, şehirler arası yollarda ise 150 metreden görünecek şekilde aracın arkasına yerleştirilir. Bijon anahtarı lastiğin üzerindeki bijonları sökmeye yarıyor. Kiriko aracımızı kaldırmaya yarıyor. Lastiğimizi değiştireceğimiz zaman.
Yangın söndürme tüpü, ilk yardım çantası, çekme demiri ve tablanın altında da yedek lastiğimiz var. Aracımızın kaput tanıtımını yapıyorum. Sigorta kutusu, hava filtresi, akü, fren hidrolik yağı. Burası motorumuz, ana mekanizma. Burası motor yağı koyma yeri ve motor yağı ölçüm çubuğu da yine burada. Burada radyatörümüz var panelin altında. Burası radyatör suyu. Burası da cam silecek suyu. Renault Clio araç iç tanıtımı. Arkadaşlar, direksiyonun solundaki kolu yukarı kaldırdığınızda sağ sinyal, aşağıya indirdiğinizde sol sinyal yanıyor. Şuradaki sinyal kolunun kafasını iki kere çevirdiğinizde farlarımız yanıyor. Arkaya doğru itiklediğinizde uzun farlar, kendinize doğru çekip çekip bıraktığınız zaman selektör. Sağdaki kol ise aşağıya doğru silecekleri çalıştırıyor. Bu kadar. Burası gösterge paneli. Soldaki gösterge motor devir göstergesi. Ortadaki hız göstergesi. Sağdaki de yakıt göstergesi. Üstte de bilgi paneli var. Şurada kırmızı bir işaret var. Hemen şöyle yakından göstereyim. Bu işaret el frenin çekik olduğunu gösteriyor. Yani el fren çekik, araç hareket edemez demek oluyor. Şurada dörtlü flaşörümüz var. Burası araç kapı kilitleme. Zaten üzerinden belli olduğu üzere. Burası radyomuz. Burada klima sistemi var. Sıcak soğuk ayarlarını buradan yapıyoruz. Bu aracımız manuel 6 vites, 5 ileri 1 geri. İki tane frenimiz var bu araçta. Birisi elimizle çektiğimiz el freni, diğeri de ayak freni. Pedallarımızın isimleri soldan sağa doğru debriyaj, fren, gaz. Şu debriyaj, fren, gaz. Bu şekilde arkadaşlar. Bir de araç içi aydınlatmamız var. Araç içi aydınlatma da buradan yapılıyor. Bunu bile soruyorlar sınavda. Bilginiz olsun.
Arkadaşlar, reflektör şehir içi yollarda 30, şehirler arası yollarda ise 150 metreden görünecek şekilde aracın arkasına yerleştirilir. Bijon anahtarı lastiğin üzerindeki bijonları sökmeye yarıyor. Kriko aracımızı kaldırmaya yarıyor lastiğimizi değiştireceğimiz zaman. Yangın söndürme tüpü, ilk yardım çantası, çekme demiri ve tablanın altında da yedek lastiğimiz var.